Değil mi? Bir dakika. Geçen hafta adım Nedim'di değil mi? Nedim Şimşek. Aferin lan, kimsin lan sen? Sana bir sikim yapmayacağım da yine teşekkür ederim. Nedim Şimşek. Unuttuk anasını satayım. Patlamayalım da. Ayşe'cim çok teşekkürler. Adım Nedim. Mekanın sahibiyim.
Alo.
Ali selamun aleyküm Nedim komutan. Hatırladın mı?
Aleykümselam, buyurun.
Nedim komutan, Nedim Şimşek. Hatırladın mı?
Komutan, asker.
Geçen hafta konuştuk.
He. Hatırladım komutan, buyurun.
Şimdi ben gerekli araştırmaları yaptım.
Tamam.
Recep'i alacağız askere. Tamam mı?
He tamam, onu aynen. Tamam komutan.
Zaten bu para pul muhabbeti de yok. Öyle bir şey yok. Şimdi ben Recep'i bağlayacağım buraya. Senden bir isteğim var. Recep'i götürmem için.
Tamam.
Arayacağım, bağlayacağım. Sen diyeceksin ki ben askerdeyim. Tamam mı?
Ha.
Seni yanımıza aldığımızı düşün. Tamam mı?
Tamam.
Sakın bozma beni. Onu alacağım. Seni bırakacağım. Tamam mı?
Ama bu dediğiniz maaşı vermeyeceksiniz mi?
Maaş yok kardeşim. Sizi denemek amaçlı söyledim ben.
He, öyle bir şey yokken.
Yok yok.
Tamam komutanım, sizi arayın, ben öyle söylerim ben size.
Tamamdır. Haydi macera açmıyor lan. Ananı avradını. Ali.
Alo.
Bekle 2 dakikaya arayacağım seni, tamam mı? Bir asker bacağını yaralamış, tamam mı?
Tamam komutanım, geçmiş olsun, ben açarım arayayım ben.
Tamam.
Tamam komutanım.
Ay ananı sikeyim. Bu niye açmıyor telefonu ya? Dur.
Alo.
Recep Bey iyi günler.
İyi günler, buyurun.
Hemen dönüyorum size, telefonu açık tutun. Nedim Şimşek ben.
Allah. Buyur.
Tamam.
Alo.
Ali şimdi ulaştım ben. Bekle bağlıyorum, tamam mı?
Tamam komutanım, bekliyorum ben.
Alo.
Alo.
Recep iyi günler.
Alo. İyi günler.
Nedim Şimşek. Hatırladın mı komutanın?
Hayır.
Alo.
Efendim.
Recep hatırladın mı? Nedim Şimşek ben.
Hayır be, sen kimsin?
Yalan atma, hatırlıyorsun be komutan, geçen hafta aradı ya.
Sen kimsin be?
Ali ben Ali, kokoreççi Ali.
Domuzcu abim be?
Amcık amına kodumun komutan arıyor seni, nasıl tanımıyorsun hafta? Geçen hafta aradı ya adam bizi.
Aa, yalandır. Kimle maytap oynuyorsunuz siz be ya? Sorduk polise amına kodumu. Öyle bir şey yokmuş. Ben gittim polise, karakola sordum lan.
Hangi polise sordun? Hangi polise sordun sen? Sen hangi polise sordun?
Karakola sordum, burada Pınar Mahallesi'nde sordum dedim. Böyle böyle dedim, beni barış harekatına bilmem ne. Seferberlik varmış dedim, çağırıyorlar. Amirim dedim, gideceğiz mi, böyle bir şey var mı? Hayır dedi, seni yalandırıyorlar, analarını sikeyim kimse o dedi. Gitme sakın, öyle bir şey yok dedi.
Sen polise mi gittin?
Polise gittim, kime gideceğim, itfaiyeye mi gideyim amına koyayım?
Sen o komutanla nasıl konuştun bu amcık kızını?
Ya ne komutanı yalandırıyor diyorum sana ya, polise sordum ya.
Kardeş
Yok böyle bir şey.
Öyle miymiş be?
sen özel bilgiden ben seni uğraşıyorum, seni arıyorum, sen gidip polise mi söylüyorsun bunu? Polis nereden bilsin kardeşim?
Ya kim bilecek amına kodum, ambulansa mı soruyor?
Lan sen nasıl konuşuyorsun oğlum? Bekle bunu asayiş şubeyi verin.
Yalandırıyorsunuz beni.
Asayiş şubeyi verin bana. Bu pezevengi evinden aldırın bu pezevengi bunu.
Al tabii, küfür ediyor komutan amına kodum kızını. Nasıl insansın sen be?
Yalan yapıyorsunuz. Ver asayişi ver.
Komutanlara küfür edilir mi amına kodum kızını?
Şimdi Hakan Ali yanımda benim, tamam mı? Onu aldım.
Bana mı diyorsun?
Seni almayacaktım. Tamam mı? Şimdi ben Hakan Ali'yi geri bırakıyorum. Tamam mı? Seni alıyorum. Bak bakayım Ali neredeymiş?
Nereye alıyorsun ya?
Ali neredeymiş? Sor bakayım Ali'ye.
Amcık biz burada askerlik yapıyoruz kaç haftadır.
Sen askerde misin?
Tabi aldılar amına kodumu.
Bitti ya amına kodum harekat. Sen ne yapıyorsun orada? Dön geri be aptal.
Ne bileyim salmıyorlar diyorum ben gideyim dükkana bakamıyorum amına koyayım. Duracaksın diyorlar gene bir şey oldu diyorlar.
Kardeş, barış harekatı bitti. Şimdi yeni bir harekat başlıyor.
Nedim Bey.
Nedim Bey kim ya? Nedim komutanım diyeceksin ulan.
Ya. Komutanım.
Söyle asker.
Allah Allah. Komutanım bitmedi mi harekat? Ne daha ne? Ne daha?
Şimdi Küba'ya giriliyor.
Ya ben buradayım sabahtan beri be.
Küba'ya giriliyor. Küba'ya giriliyor şu an. Haberin var mı?
Nereye?
Küba'ya giriliyor.
O Panama mevzusuna dönmesin.
Ne Panaması ya?
Ya ne diyorsun sen be? Askere gelsene sen be, sen konuşuyorsun hala.
Bana bak.
Komutanım biz yalnız konuşmuyoruz mu? Kim bu amına kodum arkada konuşuyor ya?
Amcık kızım tanımıyor musun beni?
Bana bak.
Geçen hafta aradılar aldılar bizi, sen gelmiyorsun, biz burada amcık mıyız yapıyoruz.
Ya bir sus ağzından bunu sikeyim seni, sus artık be. Ya komutan konuşsana, bu niye konuşuyor ya?
O benim habercim. Onu habercim yaptım.
Ben komutanın habercisiyim amcık, sen benimle nasıl konuşuyorsun, askerim ben.
Ya beyin mıncıklaması geçirdim. Ben kiminle konuşuyorum amına kodum? Bir o konuşuyor bir bu konuşuyor ya. Kaç çıktınız orada?
Bana bak bana. Sen neredesin şu an?
Ya ben evdeyim, nerede olacağım ya?
Seni devlet büyüklerine saygısızlık hakaretten ilk dosyanı yazıyorum.
Ya ne yaptım ben sizi ya, Allah Allah.
Ya ne bakıyorsun amcık?
Ya ben ne yaptım ya?
Ne diyorsun sabahtan beri komutana yalancı diyorsun ya.
Ya sordum, polis yok öyle bir şey dedi. Ben ne bileyim gerçek olduğunu sen.
Ama amcık mısın sen, polissin, savaştan ne haber olsun be?
Polisin... Amına koydum polis kim? Allah Allah, kim haber olacak başka ya?
Amına kodum hangi savaşa polis geliyor zaten sen? Amına kodum tenekesi be. Amına koyayım. Bunu askere almayın komutanım. Bunu askere alsan amcını sikerim.
Ya beni almayın sen. Beni dinleme.
Sessize alıyorum. Alo.
Ya Ali.
Ne var be? Komutan alıyor diyor ona söylesene efendim diye.
Kim konuşuyor anlamıyorum ki amına kodumu.
Komutanım konuşuyor ben.
Recep. Sana aylık 1200 lira maaş yazdım.
Buyurun.
Tamam mı?
Kaç para?
1200 lira.
1200, 1200'de 2000'de emeklilik var, tamam.
Seni Küba'ya alacağım.
Olur olur. Nerede, uzak mı Küba?
Yakın.
Yakın be yakın, Keşan'ın üstünde amına koyayım.
Ya benim zamanım ki sus amına kodumu adam seni be, sus amına kodum be.
Küfür etme bak amcını sikerim, askerle konuşuyorsun sen.
Ya ne market oynuyorsunuz lan benim, Allah Allah. Bilmiyorum amına kodum Küba'sı ne işin olmuş Küba'da bugüne kadar. Küba diyorum da Keşan'ın üstü diyor. Ananın amı. Tövbe estağfurullah ya.
Anama küfür etme, amcını harcama ama bak şimdi.
Ya dik amına yürü git be amına kodum.
Komutan var diye küfür etmiyorum ben burada.
Lafın gelişi dedim anamdan mı diye. Ne yapayım ben senin ananı vurmuş amına kodum sana.
Sen nereden tanıyorsun benim anamı be amcık kızım?
Zamanında görüşmüşlüğümüz var az bir şey. Hadi siktir git.
Ben senin ananı sikeyim amına kodumu.
Komutan.
Çingenesi.
Ya sus lan anam be.
Asker!
Anamı küfür etmek adamı.
Komutanım bak ben bu amcayı sikeceğim, benim anama küfür ediyor burada.
Öldü öldü. Ölüye saygın yok mu?
Senin babanı sikeyim o zaman.
Ya ölüye saygın yok mu senin ananı sikeyim sus artık.
Ölüsünü ölülerini sikeyim senin be. Amına kodum nasıl pislik insansın sen be.
Senin ömür dünyada atacak çocukları be.
Lan siz benden dalga mı geçiyorsunuz lan?
E amına kodum be. Hadi amına kodum be.
Ses kes!
Allah'a inanmıyor musun be?
Ses kes!
Amına kodum komutan dinle. Komutan ben dinliyorum sizi, bu amcık ama hep konuşuyor bak.
Ya bu niye geldi bunu şey yapın ya, gönder bunu, iptal edin ya.
Sen ordunun işine mi karışıyorsun lan?
Estağfurullah.
Amcık çok biliyorsan gel sen yap lan.
Ya komutanım amcıkla.
Yok götüm sakat başım sakat adam padişah gibi geldi askere. Gevşek.
Tamam alın beni de amına kodumu, tamam alın.
Sen gel tabi amına kodum, karı gibi ağlama bak biz geldik yapıyoruz burada.
Ya bir sus. Sus be sus. Allah alsın seni be.
Bak bağırıyorsun komutanın yanında ama ben seni bir yerde denklersem amcığını sikeceğim ben sana söyleyeyim.
Ya sus amına kodumu sus.
Amına kodum kör beygir. Komutanım bir şey bir kapatır mısınız? Ben bu amcıkla konuşmak istiyorum da.
Ya açtıracağınız bana bu şarabı bu akşam he.
2 dakika.
Amına kodum şarabını be amına kodum.
Siktir amına kodumu be.
2 dakika size müsaade. 2 dakika hattan ayrılıyorum. Ne konuşuyorsanız konuşun.
Gel içeri amına kodum, o şişenin üstüne otur amına kodum koca götlüsü seni.
Bak şimdi gene hey. Amına kodumu sus artık ya. Ben bir şey konuşacağım bu adamla, bir sus ya.
Ne konuşacaksın? Sik amcığını askerliğini yap be amına kodum çingenesi.
Tamam yapacağım, ben yaptım askerlik. 2 tane amcık diye yaptım mı askerliği?
Amcığın kızlarını biz yapmadık mı?
Yapmadı tabi. Domuz satıyorsun millete.
Yarrak yapmadın amına kodum.
Domuz satıyorsun millete. Domuz domuz burası askerlik.
Ya ne domuzu be amına kodum, sen benim kokoreçimi yemeye geldin mi daha önce?
Nasıl güzel mi?
Çok güzel be, bütün amına kodum ayyaşlar gece bende nasıl yiyorlar bak.
Rakıdan sonra da ne gider biliyor musun? Eeeey!
Vallahi çok fena kokoreç.
Alo. Ne kokoreç oğlum, siz neyden bahsediyorsunuz lan?
Edirne'de
Ben sizi vatan millet Sakarya diye bırakıyorum lan. Sizin yapacağınız askerliğin tamamına koyayım lan.
Komutanım benim komutan ya.
Bu mu lan Türk milleti? İpneler, iki kıta İstiklal Marşı desem okuyabilir misiniz lan?
Okuyamayız.
sen nasıl adamsın daha İstiklal Marşı'nı bilmiyorsun be amına koyayım.
Oku o zaman amcık, kendi konuşsana, okusana amcık. Bana ne konuşuyorsun, oku.
Ben okurum da şimdi tezgahım buradayım şimdi. Müşterilerin yanında okumayayım yanlış anlama.
Sen ne tezgahındasın lan? Sen benim yan odada değil misin?
Asker diyordunuz ya buna. Bırak odumu yan odadayım diyor. Ha, ne oldu tezgah mezgah ananı sikeyim yalancı pislik.
Sen
Komutanım bu amca taktırdım ben yanlışlıkla be.
tamam.
Yalan söylüyorsunuz ben diyorum işte.
İkinizi birden askere alıyorum.
Beni neden alıyorsun komutanım, hani onu alacaktın?
Ya bak nasıl çıktı ortaya yalanın amına kodum kokoreççi seni. Yalancı pislik kokoreççi seni. Amına kodum bokçusu.
Beni mahkemeye vereceğim, bana çok küfür ediyorsun komutanın yanında.
Bokla bokla uğraş. Ya bokla uğraş. Bokla bokla bok temizle çünkü.
Bu devlet korumuyor bizi be, baksana küfür ediyor bana.
Askerde kokoreç yap millete tamam mı? Amına kodum başka bir sikten anladın yok silah tutacak.
Amına kodum seni. Amına kodum seni.
Allah'ını sikeyim seni.
Bana bak. Ali.
Buyurun komutanım.
Ali.
Buyurun.
Sene tamam mı? 2 sene ağırlaşmış yazıyorum sana. Tamam mı?
2 sene ha?
Allah bereket versin komutanım.
Ya sus ben bunu siktim köpeği. Komutanım ben ne yaptım 2 sene ben adam mı öldürdüm burada?
Senle ordu için bir iş yapıyoruz. Sen bu işi bozuyor musun?
Ben sana bir şey demiyorum.
Ne yapayım ağzımdan kaçırdım.
Recep.
Bu amcık benim kafamı karıştırdı kokoreç.
Recep. Recep.
Rakıdan sonra da çok güzel gidiyor dedi.
Evet komutanım.
Recep sana soruyorum. Onay tamamen sana kalmış. Askere gelmek istiyor musun? Bu yavşağı mı alayım?
Komutanım siz nasıl uygun görürseniz benim için hiç problem yok. Yap dersiniz gene gelir yaparım.
Tamam gel o zaman.
Nasıl geliyor?
İlk Diyarbakır otobüsüne bineceksin.
Bu gece mi be?
Yarın.
Komutanım pazartesi gelsen olmaz mı? Mal gelecek hafta sonu be.
Ulan yavşak. Tatil mi lan bu? Pazartesi gelsem, salı gelsem.
Ya komutanım mal gelecek, yüklü mal söyledim. Alamaz bizim aptallar onları. Aptalaklar karıştıracak malları ya çeltikleri.
Sen cuma günü müsait misin?
Müsaitim.
Seni cuma günü arayacağım. Bu Ali'ye 2 sene müebbet vereceğim. Müebbet 2 sene olmaz ama.
2 sene ben ne yaptım orada ya?
2 sene müebbet olmaz ama. Buna o 2 sene müebbet gibi gelecek. Tamam mı?
Ben gel. Ben de geleyim askere.
Allah bereket versin komutanım.
Bunun cezası bu. Cuma günü seni arıyorum Recep.
Ya Recep senin ben ananı sikeyim be. Amına kodumun kızanı. Hayatıma girdiğinden beri hep başıma bir şey geliyor amına kodum be. Dinliyor musun beni?
Ben ağzımı açmıyorum komutanım. Siz nasıl uygun görürsünüz?
Seni çeltiğini sikeyim, senin tarlanın amına koyayım ben.
Konuş konuş amına kodum yazıyorum ben.
Geliyorum ben. Amını sikeyim.
Girdi götüne 2 sene hadi bakalım.
Geliyorum amına kodum Lüleburgaz'ında senin amcını yaracağım bak söyleyeyim ben sana.
Konuş konuş. Konuş girdi götüne 2 sene hadi bakalım.
Neden hapis yatıyorum ben sanki ne yaptım ben?
Sen devlet seninle iş birlikteliği yapıyor, sen bunu bozuyorsun ha.
Unuttum ben komutanım ne yapayım aklım kaydı bu amcık bana.
Yazıklar olsun be. Üf amına kodumu yalan.
Sus be amını siktim köpek.
Bu amcık dedi bana rakının üstüne kokoreç ne güzel gider.
Yalancı yalancı.
Bir de kafam karıştırdı işte orada.
Kokoreççi yalancı çıktı komutanım. 2 sene az ben size söyleyeyim.
Ha sus be.
Ona o 2 sene müebbet gibi gelecek. Şimdi beni dinle Recep. Bu yavşağın cezasına, bu yavşağın...
Ben şimdi polise gidiyorum. Ama bak. Ama ben bu saatte polise gidiyorum şimdi.
Nereye gidiyorsun?
Bu amcığı vergi cezasından şikayet ediyorum. Bir de bana hakaret ediyor. Ben şimdi gitmezsem anamı siksinler, kalkıp gidiyorum bak.
Ya. <laughs> Ya sik amına gitme. Allah Allah.
Amına sikiyorum ben.
Ya sen nasıl bir orospu çocuğusun? Bel altı vurmaya bak nasıl biliyor.
Bak amına kodum kızanı.
Ya sik amına be. Bel altı bak. İşin zora geldi mi hemen ben bunu bir erkeğe şikayet ediyorum. Etmezsen de ananı sikeyim. Hadi bakalım şimdi bu saatte.
Senin amına kodum babanı nasıl sikiyorum bak yarın gör.
Hadi be. Git hangi polisi söylüyorsan.
Gel sık amına koduma.
Sik amına. Hangi polisi söylüyorsan söyle.
Orospu karısı seni.
Amcık vergi kaçırmış.
Recep beni dinle Recep.
Kaçırıp tabii amına kodum dolandırıcısı.
Recep beni dinle.
Yaşından başına bakacaksın amına.
Cuma günü Recep. Cuma günü seni arayacağım, tamam mı? Bu ipnenin cezasına beraber karar vereceğiz seninle.
Komutanım şimdi ipne mi olduk demin işbirlikçi kardeşim diyordunuz bana. Hayır bu orospu çocuğunu da şimdi arkadaşlık yapıyorsun, beni bir hapise mi attıracaksın?
Siz nasıl uygun görüyorsunuz komutanım? Benim için hiç problem değil.
Amına kodum Recep sen bekle amına koyayım.
Ali geçmiş olsun Ali.
Kapat şimdi. Kapat telefonu, ben geçeceğim seni.
Ali kardeşim bir ihtiyacın olursa söyle.
Şimdi beni dinle.
Temiz don getireceğim sana.
Şimdi beni dinle. Cuma günü.
Anneni yolla, annem benim donlarımı iyi biliyor. O getirsin benim donlarımı.
Şimdi beni dinle.
Tamam mı?
Kes! Laubalilik istemem. Recep. Cuma günü telefonunu aç. Seninle beraber bu yavşağın cezasına beraber karar vereceğiz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım. Ne istiyorsanız.
Şimdi telefonu kapatıyorum. İstirahat et.
Buna bak amına kodumu. Tamam komutanım ben size...
Hala komutan küfür ediyor. Hala küfür ediyor ya.
Ya sus be amına kodum karısı.
Bak ağzımı açmıyorum.
İstirahat et.
Komutanım tamam ben size hiçbir şey demiyorum. Teşekkür ederim. Ben sizin nasıl bir insan olduğunuzu anladım.
Ali.
Ama bu Recep'le yarın nasıl çıkıyorum bak görün.
Ali.
Allah Allah. Ben ne yaptım be aptal?
Ali. Seni arayacağım. Tamam mı koçum?
Tamam komutanım bekliyorum ben sizden.
Tamam kardeşim.
Telefon.
İstirahat et.
Hayırlı akşamlar diliyorum size.
İstirahat et.
Ya televizyon programı bu amına kodum ayrıl sen. Bir de iyi günler dile istersen amcık istirahat ediyor adam. Girsene hizaya.
Ya amına kodum kıza sen sana diyor amına kodum askere sen gideceksin ya.
Hayırlı günler diliyorum komutanım. Ne lan bu? Askerdesin amcık.
Ya amına kodum be.
Toprağın.
Sen amına kodum Çorlu kerhanesinde çalışan karılardan daha çok.
Ya hizaya gir, hizaya, hizaya, hizaya.
Senin dayını sikeyim be. Amına kodum nasıl insansın sen be?
Ya hizaya gir, hizaya.
Amına kodum bir sokacağım şimdi arkadan hizaya gireceksin amına kodum. Sana ne be?
Üf sana be, alma işini sikeyim senin.
Asker.
Çingenece konuşun buna.
İstirahat et. İyi geceler.
İyi akşamlar komutanım, görüşürüz.
Hala iyi akşamlar diyor.
Gel.
Süre bitti süre. Süre bitti. Yarın 10'da D-Live'da görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Yarın 10'da D-Live. Tek tek yoklama alacağım. Sizi seviyorum. Kardeşim bizim hiçbir yayınımız kötü değil. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Ciao.